Leyla, gün aştı tepeleri, bugün de mukadder yaşamak. Selam getirmez gurbet kuşları. İkiye bölünür ortasından elim attığım her dal. Bazen gerçeksin Leyla, bazen masal. Zemzemi koynunda çöller, oyalı mendil gibi saklar. İlk bereketi olsa dudaklarında sabahın, yalnız, yalnız neye yarar? Ey çatma kaşlı, ey topuğu ak, doludizgin geçse içimden sevdanın atlıları, ey yeşermez toprak. Yıllar yılı kucak açtım, diken verdin gül yerine. Cümleden aziz bildim seni, vurgunum Kâbe yeşili, kar kuyusu gözlerine. Sen ki pınarlar kadar gür, dudağımı ıslatan su, sen ki öğle vakti gözlerimde gündüz uykusu. Çirkin görünsün varsın yarasaya güneş. Kıskansın ülker yıldızını, karanlıkta boğulan ay. Mihnetine can kurban. Bir yanardağım Leyla, başımdan çıkar duman, kanım del akar, 40 katar yüklenmiş yüreğimde sevda var. En bakir duygular benim, ölüme soyunan pervane, kulağı halkalı kölenim. Ömür kısa, hasret uzun, bu mevsim bende kışla. Seni sevdim diye Leyla, tüm sevgilere perhiz tuttum. İşte Zülfikar, işte boynum, ya kes, ya bağışla.